Alo, diğer misafirimize hoş geldin diyelim. Buyurun efendim.
Selamun Aleyküm hocam.
Aleykümselam ve rahmetullah.
Aleykümselam. Buyurun. Diyarbakır'dan bir izleyicimiz. Buyurun efendim.
Hocam benim sorum şu. Eşinin ailesine anne baba demek günah mıdır?
Eşinin anne ve babasına anne baba demek sevaptır. Neden? Çünkü
Mesela eşinin ailesine anne baba demek eşinin kardeşi olma anlamına geliyor diyorlar.
Aa, olur mu öyle şey ya?
<laughs>
Ya hocam ya.
şimdi kaim peder, kaim ana, kayınbaba, kayınbaba, kaim ana. Annemin yerine kaim, babamın yerine kaim demektir. Kaynana, kayınbaba.
Tamam.
Dolayısıyla baba ve anne onların yerine kaim. Annesi Kur'an'a göre senin de annendir. Nur suresinde. Eşinin babası senin de babandır. Sen annenin babanın yanında nasılsan onların yanında da öyle olacaksın. O yüzden anne baba denir. Hiçbir mahsuru yok. Bu çocuk bak bir dakika, orada bir örnek daha vereyim.
Peki başka bir sorum da olacaktı hocam.
Bu çocukça bir benzetmedir. İlerisini gerisini düşünmeden kelime oyunuyla size kafanıza böyle bir fitne fikir sokmuşlar. Ben burada her yaşlı teyzeme anacığım diyorum. <laughs> Yani babacığım diyorum.
Ya evet hocam.
Bacım diyoruz. Böyle bir mahsur yok ki bunda. Bu sevgi, saygı ifadesidir.
Evet, diğer sorunuzu da alalım efendim.
Şevval ayı mesela oruç tutuyorum 6 gün diyor. Ramazan kazanın önüne geçiyor mu geçmiyor mu?
Kazalara niyet edersen geçer. Şevval ayında tuttuğumuz oruçlar kazaya niyet etmemiz lazım. Kazaya niyet ettiğimizde Şevval yerine de geçer. 6 gün tutarız, 8 gün tutarız, 10 gün tutarız neyse o kazayı da yerine getirmiş oluruz. Ama kazalarda mutlaka niyet gerekiyor.
Evet, başka sorunuz var mıydı efendim?
Hayır, teşekkür ederim. İyi
Allah'a
Biz teşekkür ederiz.
günler.
emanet olun.
Diyarbakır'a selamlar olsun efendim. Şimdi hocam sosyal medyadan gelen birkaç soruyu sormak istiyorum. Bir izleyicimiz demiş ki geçen sene hacda kesemediğim şükür kurbanının kazası olarak şimdi 10 gün oruç tutmam lazım mı? Demiş hocam. Bir daha okuyayım mı? Geçen sene hacda kesemediğim şükür kurbanının kazası olarak şimdi 10 gün oruç tutmam lazım mı?
Tabii. <clears throat> Yani o 3 gün orada tutmalıydı. 7 günde memleketinde tutmalıydı 10 günü. Oradakini unutmuş herhalde ya da tutmamış.
Unutmuş, evet hocam.
10 gün oruç tutması gerekir. Hediye kurbanı bugün anlatırız.
Gerekir, evet.
Hacda kesilen kurban, Kurban Bayramı'nda kestiğimiz kurban değildir.
Haçta ifrat haccı yapanlar mesela kurban kesmezler. İfrat haccı yapmak ne demek? Umre yapmadan hac yapmak demektir. Onlar kurban kesmiyor. Eğer kurban bayramındaki kurban kesmek vacip olsaydı orada, onların da kurban kesmesi lazım.
Evet.
Peki diğerleri neden kesiyor? Temettü yapıyor ve kıran haccı yapıyor.
Genelde biz temettü mü yapıyoruz hocam?
Temettü yapıyoruz.
Evet.
Temettü haccı demek bir umre yapıp ara verip ihramdan çıkıp rahatlayıp sonra hac için tekrar ihrama girmek demektir. Ama umreyi ve haccı aynı mevsimde üst üste yaptığımız için şükür olarak da hediye kurbanı keseriz. Kur'an'da Hac suresinde hediye kurbanı anlatılır. Ve kurban çok kutsal bir ibadettir. Alemdir, şiarıdır İslam'ın. O hediye kurbanını kesememiş. Parasını kaybetmiş, sağlığını, kurbanını kaybetmiş. Ayette çok açık. 3 gün orada, 7 günde diyor döndüğünde oruç tutar diyor.
Evet, bakın bunu ben de bilmiyordum hocam.
10 gün. 10 gün oruç tutar.
Evet. Yine bir izleyicimiz demiş ki hocam, Müslümanlardan veya müşriklerden ayak bastığı parası almak haram mıdır demiş hocam. Bu yabancı ülkeye gidildiği için mi hocam? Bunu soruyu ben çok anlayamadım.
Yani gümrükten geçtiğinde eman parası alınabilir.
Ha, evet. Evet.
Bunda bir sakınca yok. Yani müşriklerden alınan işte pasaport, vize parası veriyoruz ya, onu soruyor.
Evet, evet. Onu soruyor.
Vize parası alınabilir.
Evet hocam.
Çünkü orada ona yönelik işte sigortası vardır, tedbirleri vardır, başka hususlar vardır. Yalnız bir şey var. Dünyanın ülkelerinin hani teröristi almazsın memleketine. Aranan bir insandır, almazsın. Fakat dünya ülkelerinin birbirinin halklarına, insanlarına vize uygulaması çok ilkel bir şeydir. Ve gayri insanidir. Ne demek vize? Ben Hindistan'ı gezmek istiyorum. Ben Rusya'yı gezmek istiyorum. Ne bileyim, ben Arabistan'a gitmek istiyorum.
Evet.
Vize ne demek ya? Niye beni almıyorsun? Ya da biz onları niye almıyoruz? Bu insanlık ayıbıdır. İnsanlık suçudur. Bunu hiç kimse sorgulamıyor. Sebep? Para kazanıyor. Bir de birbirlerine karşı siyasi güç olarak kullanıyorlar.
Tabii hocam, mesela Avrupa ülkelerinin hiçbiri kendi aralarında vizeleri yok hocam. Kendi aralarında gidip geliyorlar.
Evet. Şimdi Avrupa öyledir ama Müslüman ülkeler arasında birbirine gitmeye kalksan 3'er 5'er saat gümrükte beklersin.
Maalesef.
Ya.
Maalesef hocam, maalesef.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.